Hı, buyur.
Söyle. Andırın Azrail gelir, hazır mısın söyle kurban. Götürecek neyin var ki, amelinden başka senin, amelinden başka senin. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa, hazır mısın söyle ne olur. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa, hazır mısın söyle ne olur. Dünya denen şu aleme kimler geldi, kim gelecek? Nice ağa, nice beyler, sonunda kabire girdi, sonunda toprağa girdi. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa, hazır mısın söyle ne olur. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa, hazır mısın söyle kurban.